Kendime gelmem lazım. Şeyimi bekliyorum. Çantamı. Bagaj, çanta, ne? Kelimeyi unuttum ya. Galiba sonunda beyin erimesini yaşıyorum. Neyse telefonumu şarj edebileceğim. Prizler normal. Oh taktım güzelce bir şarj olsun şimdi. Aha bak benimki şuradan geliyor. Bak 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 bak. Aldık aslan parçasını, gidelim hadi. Şimdi düşünüyordum nasıl gideyim nasıl gideyim şehir merkezine diye şey buldum. Tren buldum. 15 euroya. Bence öyle gidebilirim gayet. Bir an önce slay halime dönmem lazım. Şöyle bir şey buldum. Direkt buradan trenle merkeze giderim bence. Tren biletini aldım şimdi. Hemen gitmem gerekiyor. Bir şey unuttum mu? Treni buldum, geldim. Koşa koşa bindim ve geberiyorum şu anda. Gidelim. Kaç dakika sürecek diye baktım da 30 dakika diyor. Şu elime bak. O kadar ağır ki bavulum. Terminalden 18 dakika yürüme gözüküyor dedim. Ben yürürüm, hiçbir sıkıntı yok. Bavul eşek ölüsü gibi olduğu için geberdim. Su içindeyim bir de. İşin kötü tarafı otele check-in saat 2'de yapılacak. Saat şu an 11 bile değil. Bulacağız bir yolunu, hadi bakalım. Umarım doğru yerdeyimdir. Tamam, doğru yerdeyim. Şimdi şuna gitmem gerekiyor. Elim titriyor şeyden taşımaktan. Tutamam, kamerayı bile tutamam. Ay su içinde kaldım. O kadar kötüyüm ki. Umarım beni check-in yaptırırlar var ya erken. Yoksa var ya ne yapacağım bu halde bilmiyorum. Suyum su. Yemek yemedim, çok açım. Geberiyorum ya. Ay dur gidelim hadi. Abi beni küçük asansörlere bindirmeyin ya. <laughs> Korkuyorum. Ben asansör korkum, yine asansöre bineceğiz. Çok küçük, çok küçük, çok küçük. Allah'ım yardım et, Allah'ım yardım et, Allah'ım yardım et, Allah'ım yardım et. Çok korkuyorum. Geldim, beni resepsiyonda çok güzel karşıladılar. Bu arada tipim işte haritada gidebileceğim yerleri falan söyledi. Dedim ben çok güzel restoran istiyorum, yemek yemek <laughs> istiyorum dedim. Burayı gösterdi. Bu bölgede çok güzel restoranlar var dedi. O yüzden muhtemelen oraya gideceğim. Bunların hepsine ben gittim bu arada daha önce. Ama yine de böyle yürürken, böyle yürüyerek böyle yavaş yavaş geze geze buraya <laughs> giderim. Allah razı olsun diyorum. Erkenden check-in yaptıracaklar. Evet, şimdi şöyle check-out saatinden önce geldiğim için o da dağınık. Ben dedim bu halde Roma'yı yürüyemem. Üstümü başımı değiştirmem <laughs> lazım dedim. O dedi ki o zaman sen üstünü başını değiştir. Sen çıktığında dedi biz temizleriz dedi. Odamın manzarasını göstereyim. <laughs> Beton manzarası diyormuş. O da bayağı bir küçük bak şimdi. <laughs> İlk adımda bitiyor. Ama ben bu odayı niye seçtim biliyor musunuz bu oteli? Birincisi çok pahalı. Oteller inanılmaz pahalı. İkincisi buranın konumu güzel ve diğer otellere karşılaştırınca bir tık daha ucuz. Ben hani içi böyle temiz olsun falan filan olsun. Büyük olmak zorunda değil. Zaten bir gece kalacağım. Merkezi olsun ki hem de tren istasyonuna yakın olsun ki yarın tren istasyonuna gidip çünkü başka şehre geçeceğim. Bir günlüğüne buradayım. O yüzden şey yapmadım. Hani çok da önemsemedim. Şimdi banyoya gözüm kapatarak giriyorum. Bu olay İspanya'da da var bak. İki tane. Burada bir şeyler var. Okey. Üstümü değiştireyim. Küçücük bir makyaj bir şey yapayım. Ondan sonra çıkayım bence. Yemek yemedim. Benim yemek yemem lazım acilen. Şu halime bak, kurudum. Abi gebereceğim gülmekten. Bavulu açacak <laughs> yer yok. Bavulu açacak yer yok. Şunun üstünde açayım bari.
Hemen bir Roma outfit'i abla. Çabuk, çabuk. Arkadaşlar ben birden çok kötü oldum. Ne oldu bana, birden çok duygulandım. Ay sanırım ben Malta'ya çok alışmıştım bir hafta. Dışarı çıkınca geçecek bence. Şu an çok önyargılıyım Roma'ya. <laughs> Çok duygusalım ya, Allah kahretsin. Ay burayı aşırı yabancıladım. Konfor alanımda gibi hissetmiyorum. Birden böyle vurdu. Birden vurdu böyle şey. Hiç bilmediğim bir yerde olmak istemediğim için geldim zaten. Ben Malta'yı özledim galiba. Pizza yiyeyim geçer. Pizza makarna tiramisu, pizza makarna tiramisu çilem. Cappuccino çilem. Niye böyle oldum hiç bilmiyorum. Ben çok severim tek başıma seyahat etmeyi. <laughs> Makyaj yapamıyorum ağlamaktan. Üstümü değiştirdim ama sakinleşemiyorum. Kıyafetim güzel mi en azından? <laughs> Şu an gülüyorum ağlamaktan. Kıpkırmızıyım. Stres cildime de yansımış arkadaşlar. Sanki bir hafta gibi değil, o kadar dolu dolu geçti ki. Sonra öyle bir ortamdan şak diye tek başıma buraya gelince kötü oldum arkadaşlar. Kısacası oradan buranın şokunu yaşadım işte. İşte beni böyle makyaj yaparken temizlik yapmak için bassınlar da iyice panik atak geçireyim. Allah'ım yardım et ya. Ben size pillow talk'larda da söylemiştim. Ben yalnız kalmaktan inanılmaz korkan bir insanım diye. Kendi korkularımın üstüne gidiyorum. Yani şu an en korktuğum şeylerden birini yaşıyor olabilirim. Ama bilerek yapıyorum çünkü bu böyle gitmez. Ağlamayacağım. Bir daha ne zaman geleceksin Roma'ya hadi. Bugün renkli makyaj yapmayacağım çünkü renkli hissetmiyorum. Moralim düzelsin diye Gökhan abimi açtım. Sen çocuksun. Çok güzel bağlılık. İnanamıyorum gerçekten bunu yaptığıma. Yani en büyük korkumun üstüne gittim. Çok zor. Sisteminizin alıştığı davranış kalıplarının dışında davranmaya çalışmak çok zor. Başaracağım ama yani başaracağım bunu. Tek başıma çok büyük keyif alacağım. Makyajım çok güzel oldu. Roma'da güzel mekan bakacağım. Tarihi yer gezmek istemiyorum. Ben zaten geldim gezdim Roma'daki tarihi yerleri. Önlerinden geçerim yürürken. Bu kadar. Bir tane ristorante bulduktan sonra kendime gelirim. Ben galiba dışarı çıkıp dışarıda bulacağım. Hava 30 derece. Hala şikayetçi değilim. Biraz kendime geldim dışarı çıkınca. Şimdi bir tane mekan buldum. Her şeyden önce yemek yemem lazım. Çünkü hiçbir yeri gezemem aç karnına. Hem açım hem uykusuzum. Bence onların da çok etkisi var. Ben bir kötü oldum yani. Bugün bir güçsüzlüğüme denk geldi. Bulduğum mekan burasıydı ama kapalı görünüyor. Başka bir yer bulacağım. Tam aradığım vibe'da bir restoran. Direkt buraya giriyorum. Az önce bu restoranla alakalı şöyle bir şey gördüm. Şu çok güzelmiş. Bundan istiyorum o yüzden. Ve böyle hafif bir şeyler yiyeceğim. Canım deli gibi pesto sosu çekti. Dedim ki amcaya pesto soslu bir şey var mı? Bana pesto soslu bir şey verin dedim. Of harika gözüküyor. Pestolu ravioli. Sanırım ben buraya bayağı yemek yemeye <laughs> gelmişim. Ay, az önce uykusuzluk beni vurdu. El hareketlerimi kontrol edemiyorum. Su şişesinden bardağa dökeceğim, su şişesini ağzıma dikmeye kalktım. Ben bayağı uykusuzum şu an. Fazla düşünmeyeceğim bile, hemen otele gidip uyuyorum. Çok güzel. Sanırım geldiğimden beri yemek dışında bir şey ilk defa güzel dedim. Baksana gözümü açamıyorum.
Markete girdim deodorant alacağım. Umarım vardır. Kesin %100 hissediyorum. Yaklaştık, sıcak sıcak sıcak. Başıma güneş geçti ya. Şöyle bir deodorant buldum. Ne kadarmış? 4 euro. Görev başarıyla tamamlandı. Benim otelin sokağına geldim ya, ben fotoğraf istiyorum. Açıkçası bu oteli terk etmek için sabırsızlanıyorum. Ay korkuyorum ya. Oh, temizlemişler. Aro ya. Aro. Zıbarmak istiyorum, zıbarmak istiyorum. Çok kötü. Vücudumu yıkadım, o kadar iyi geldi ki. Çok sıcaklamışım. Şimdi bu deodorantımızı sıkacağız. <laughs> Resepsiyona inip Wi-Fi şifresi alacağım çünkü yok.
How can I help you?
Hello, I think I forgot to ask the Wi-Fi password.
Oh, you can make a picture here.
Ah, perfect. Uykusuzluk insanı sersem yapıyormuş ya. Burada YouTube varmış. İnsanlar neler izlemişler acaba diye baktım, ne hayatlar var be. Daha iyi hissediyorum. Uyudum, uyandım. Artık bir tane level atladık. Şarkılarımı şuradan açıyorum. Peki Oğuzhan Koç ne alaka? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Keşke girdiğim marketten su alsaydım. Aşırı susadım şu anda ya. Deodorant müthiş bir icat. Yakında bir yerde market gibi bir şey var. Oradan su aldım. Bir uyku ne kadar fark ediyor. Kendime geldim. Oh be. Aşk çeşmesine gidiyorum. Az önce takipçilerimle karşılaştım. O kadar tatlılardı ki onlar da gezmeye gelmişler. Dedim ki Allah rızası için bir fotomu çekin. <laughs> Her şeyi selfie çekiyorum. Sonra sağ olsunlar fotilerimi çektiler. Çok mutlu oldum. Bakın neredeyim. Nasibimi zorlamaya geldim. Aşırı kalabalık. Bu ne ya? Çıkacağım şimdi. Nefes alamıyorum, bu ne? Kolezyum'a doğru yürüyorum. Şehriban diye bir takipçimle tanıştım. O burada yaşıyormuş. Onunla görüşeceğiz Kolezyum'da şimdi. Ondan sonra şeye gideceğiz işte, o adını söyleyemedim. Restoranların olduğu yere. Sonra orada işte yemek yeriz falan. Şimdi Kolezyum'a geldim hatta bak işte burada. Aşkım ben vlog çekmeyi hatırlattım. Bak merhaba. Beni gezdiriyor. Evet. Çok tatlı. Foto çekileceğiz. Kolezyum'dayız. Bir saniye. İnanmıyorsanız diye falan diyormuşum. Herhalde. O restoranlı yere gideceğiz. Trastevere miydi? Heh, aynen. Bir baktık yarım saat yürüme, dedik ki no thanks. <laughs> Bayağı otobüs nerede? <laughs> Bir dakika şöyle yapayım. Ha? Aa çok güzel oldu. İzleyince anlayacaksın. Şu an yaptığımı bilmiyorsun. Amiko. Umarım yapabiliyorumdur. Bir deneme yapıyorum. <laughs> Deneme yanılma. Kesinlikle gezilecek en güzel saati seçmişiz böyle. Mis gibi esiyor. Öğlen çok sıcaktı. Otobüs durağına gidiyoruz. Allah. Aa, 75'i bekliyormuşuz. Geldi yaşasın. Ben girelim. Ben akbil basmayacak mıyız diye bekliyorum.
İstersen basabilirsin.
Hayır hayır. Ponerello'ya gidiyoruz değil mi?
Şimdi şöyle bir fikrim var.
Hı.
Panarello'da sürpriz olduğuna emin değilim. O yüzden istersen
Bakarız aynen. O da olur. O da olur.
Tonorello'ya geldik.
Değil.
O değil mi? Ha tamam. Zor. Tonorello'ya geldik. Bu da değil diyormuşsun. Bu da değil bu arada. Ben de orası sandım. Ay burası da çuteymiş ama. Ben boş verdim unuttum da. Neresi hüzün, neresi sevinç. Ay şuranın güzelliğine bak. Bu sefer eminim geldiğimizde. <laughs> Tornello'da yer yoktu. Şehriban bir İtalyanca konuşuyor. Maşallah. Geldi ayarladı. Masamızı göstereyim bak. Ha, evet bunu içecekmişiz değil mi? Ben bunu görünce oturdum diyormuşum.
Senin istediğin bruschetta.
Evet bruschetta. <laughs> Aa yes.
Aslında şöyle, bazı İtalya'nın bölgelerine göre aksanı değişiyor. Güney ve kuzey aynı şey, İspanya durumu.
Tamam okey. Evet.
O yüzden bazıları bruschetto diyor özel ekmeğine. Bazıları da bruschetta. Ama Roma'da bruschetta. Yani yazılışına <laughs> göre.
O doğru söylemişim o zaman, tamam çok şükür. Ay, çok güzel kokteyller görüyorum. Çünkü bu zaten Türkiye'de içiyoruz biz bunu. Aynen. Nanelisinden. Tam olarak şu anda İtalya'da olduğum için o kadar mutluyum ki. Bak dedim ben buraya yemeğe geldim. Yiyeceğim. Çek şeklinde yapmışlar. Kurban olurum. Şerefe aşkım. Teşekkür ederim.
Şerefe.
Fikrimi değiştirdim. İtalya'yı çok seviyorum. <laughs> Tam olarak şu an çok seviyorum. Şu kadar falan zeytin yedim şu an. O kadar mutluyum ki. Deniyorum babuşlar. Mükemmel. Saat şu an 10 falan. 11 mi? Saat şu an 11 falan. Aa, benim bu kadar gözümün kapanması anlaşıldı. Dönüyoruz o yüzden. Bebişkom'un da okulu var. Burada üniversite okuyormuş.
Tanesi.
İki tanesi.
Yorgunluk çöktü bir anda.
Bir mayıştık, yorgunluk çöktü. Ama var ya tatlı bir yorgunluk çöktü böyle. Çok, çok güzel yedik içtik çünkü maşallah.
Değil mi? Evet.
Otobüs bekliyoruz şu an.
Evet.
Evet kesinlikle. Otobüsten indim, Şehriban'la ayrıldık. Şimdi otele doğru yürüyorum. İnanılmaz yorgunum arkadaşlar. Ayaklarımı uzatıp direkt uykuya dalacağım gibi görünüyor. Biraz Devrim'le konuşacağım, sonra uyuyacağım. Koştur koştur otele gidiyorum bir an önce yatağa ulaşmak için. Arkam çok güzel görünüyor. Çok yaklaştım. Çok az kaldı. Aslında düşünce otelin yeri bayağı güzel. İçi de temiz aslında. Bayağı banyo da temizdi. Yataklar falan her şey de temiz. Karşında YouTube işte şey de var, televizyon da var. Panik gidince insan mantıklı konuşmaya ve düşünmeye başlıyor. Ben şimdi yarın öğlen trenim var.
Person and not being detached from them and being so anxiously attached is not the key to long-term love.
Bir dakika ablacığım.
People's messages.
O kadar uzun bir gündü ki benim için yine. Ve yarın tekrar bir uzun gün bekliyor. Ve ondan sonraki gün tekrar uzun bir gün bekliyor. Ve bir hafta boyunca beni uzun günler <laughs> bekliyor. Yarın görüşürüz. Kendimize lüzumsuz bir sabah, deli ruh halimize, sahte hikayenin sahte hazin sonu. Bavul toplandı, makyaj yapıldı. Gidip cappuccino içmezsem ölecekmişim.
Ben yine bunu kilometrelerce diyormuşum taşıdım ve geberdim. Kollarım falan, ellerim titriyordu. O yüzden açamadım kamerayı o derece. Şeye çok yakınım, tren istasyonuna çok yakınım. Ben bir tane mozzarellalı domatesli sandviç söyledim, göstereceğim şimdi. Bir tane cappuccino içmişim. Efsaneydi. Daha çok içmeliyim bence. Daha İtalya'dayım nasıl olsa. Şöyle sandviç söyledim. Bunu yiyeceğim şimdi. Sonra tren istasyonuna koşacağım. Size yemin ederim yaptığım bütün pilatesler şu an işe yarıyor. Yemin ediyorum size kas yaptım. Taksiyle gelecektim güya. Cappuccino içeceğim diye tutturdum ben. Cappuccino içecek mekanı arayana kadar tren istasyonunun oraya kadar geldim. Cappuccino için 500 kilo taşıdım yani. Ama değdi. Termini'deyiz abla. Buradan gideceğiz. Hadi bakalım. Asla benim gidişi göremiyorum. Aa, gidip birine soracağım şimdi. Gözükmüyor. Bir tane bile Floransa treni yok. Bir tane aşırı tatlı bir İtalyan ablaya sordum. Abla burada Floransa yok, hayırdır falan. O dedi ki Venedik'e giden Floransa'da duracak. Aynı şey gibi hızlı tren Ankara'ya giderken Eskişehir'de duruyor ya, aynısı. Gösterdi öyle. Daha benim platform açıklanmamış. Gelmiş trenim. Şimdi gidiyoruz ama çantaları taşırken kamerayı tutamıyorum, o yüzden gidiyorum. Hadi bakalım. Benim bavul çok şükür eşek ölüsü olduğu için bütün tren seferber olup benim bavulu bir yere sıkıştırmaya <laughs> çalıştık. Sağ olsunlar insanlar çok yardım ettiler. Ay ama sonunda bak su içindeyim. Tren rahat. Her şey yolunda. Çok mutluyum. Rahat bir şekilde gideceğim.